Merhaba arkadaşlar, Triple Player kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Batman Arkham Knight'ta e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Aa pardon, kıyafeti giyeceğim. Aa, bugün bununla oynayacağım gençler. Şu in skin'le. Select skin dedik. Hadi bakalım oyunumuza girelim. En son e, Airships'te kalmıştık. Sa- uçak gemisinde. Hadi bakalım. Hava gemisinde pardon, uçak gemisine amına. <clears throat> Bakalım bu bölüm neler olacak. Az kaldı oyunumuzun bitmesine. Yani az kaldı dediğim bir herhalde bir beş beş bölüm çıkar herhalde. Bir beş altı bölüm. <clears throat> Oyun biraz kısa ya. Yani aga zaten burayı hallediyoruz. Sonrasında şey oluyor. Ama tabii ki bilmiyorum. Ha tamamdır. Genç hatırlıyorsanız en son burayı hackleyecektik. Ardından da uçacaktık karşıya. Hackleyelim hemen. Neydi lan bu? Vay amınıyım. Ha okey. Tamamdır. Tamamdır. Bunu hallettik. Hadi bakalım uçalım şimdi. Al. O bir glass break'imiz yok mu? Glide kick window. Hadi bakalım. Ya Allah. Oy. Efsane yalnız. Uf. Aslanım benim be. Selamünaleyküm. Zınk zınk. Gençler merhabalar. Hop. Şunu keseyim. Al bakalım kafana aslan. Hadi aslanlar gelin. Gel koç. Şunu keseyim. Al bunu kafana. Dövüşmeye devam. Anam. Lan ırz düşmanı.
Gentlemen, an announcement.
Güzel.
Our one-time friend, Mister Stagg, neglected to keep the cloud burst charged and ready for operation.
Tamamdır, hepsi öldü. Aslan. Kalkma. Kalkma yerden aslan. Kalkma yerden aslan. Bak. Bak koçum. Bak.
We'll need to do the job ourselves.
Bak beni hasta etme.
I need men in biological engineering, ferrying energy cells, more men to defend them.
Aslan. Oy, bir aparkat geldi sana. Ne oluyor aslan burada?
Do not fail me.
Beni asla işte durduramayacaksın falan filan. Boş konuşuyor ama ben durduracağım. Sıkıntı yok aslan. Open door diyelim. Ee, o kadar kolay değil. Remote lamak gerek herhalde diye düşündüm ama ee, ne yapacağız aslan?
Allah Allah. Ne yapıyoruz agacım? Ha okey, bak burası varmış abi gençler. Şurayı kıralım hemen. Belki buradan bir şey olur. Hemen şurayı şöyle yapayım. Patla aga. Güzel. İlerleyelim bakalım. Selamünaleyküm. Orada bir şey yok. Ha okey. Airships. Aynen okey tamam. Yine sanırım bir şeyleri kıracağız. Bir şeylere çarpacağız. Airships şeyini açtık. Okey anladım olayı, tamamdır. Gel aslan şöyle kır bakalım sen şu camı. Çok güzel. Tamamdır. Evet geldik gençler. Burada ne yapacağız abi? Ha. Okey. Biz devam edelim yolumuza. Bir dakika. Bura nere abi? Oğlum buralar nere lan böyle? Şunu kırmak istiyorum gençler. Olayı neymiş onu anlayalım. Evet. O Riddler Trophy okey. Aga e, ben Riddler'ın oyunlarıyla şu an uğraşamam. Daha sonra inşallah. Oradan şurada yol vardı şurada. Oradan git, şuradan da gitmeyi deneyeceğim. Ha kapı kapalı okey. Evet kapı kapalı gençler. Üzgünüm. Aga Batman'le de koşmazsın be ya. Şöyle yürürsün anasını satayım. Oo. İnsanlar hep ölmüş gençler. Ne oluyor lan? Vay be. Ha daha yok okey. Bunu durdurun falan diyor.
Human testing has not been the breakthrough I hoped for.
O siktir. Gençler bu eleman bunlara burada şey yapıyormuş.
Cloudburst works perfectly, though I've temporarily obscured that fact from Doctor Crane.
İş, ya iş, deneyler, testler yapıyormuş. Analiz. Geri zekalı.
Fear toxin may be dangerous for you and your loved ones.
Aga ben bu Riddler'ı nasıl alacağım?
Prolonged exposure to fear toxin may induce episodes of extreme psychological trauma. I'm telling you, Bats, they just Making this stuff sound better and better.
Oo. Lan ırz düşmanı. Joker.
Number four. Two weeks after exposure.
Oğlum sana vururum bak ha. Git buradan.
How are we today, Daniel?
Evet, ne oluyor aga? Ha.
Alfred, Stagg and Scarecrow were working together on a project codenamed...
Alfred.
But if that's the case, sir, why is
Cloudburst. Squeak. Gençler bunu geçelim, sıkıntı yok.
I'm
As you
Hadi abi geç. Oğlum birileri ağlıyor lan. Use computer diyelim şöyle.
Mild terror, permanent damage. Uh, not good enough.
Batman aslanım benim be. Biziz biziz. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Adamın şeyini aldık ya gençler geçen el. Ha, Riddler'ın şeyini alacağız sanırım. Okey. Tamamdır. Hadi bakalım devam edelim. New Concept Art Unlocked. Arkadaşlar bu oyunun sonuna kadar oynamayı çok isterdim ama ne yazık ki oynayamayacağız yani. Sadece ana hikayeyi bitireceğim. Yan görevleri falan yapmak yapmak istemiyorum. Yani öyle düşünüyorum. Yapmam herhalde. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Batman tüm hikayesi gelsin mi? Yani tüm yan o şeyleri oynayayım mı? Ama oynamayın, oynamam herhalde gençler. Başka bir seriye başlayacağım. Aklımda çok güzel bir seri var. Onu oynamak istiyorum. Siz de beğenirseniz çok güzel olur o seriyi.
It'll attract a lot of attention when I take out the minigunner. I should leave him until last.
Evet. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Evet, Batman abimiz de yine bir e, bir yeri yine kıracağız, dökeceğiz gençler. Yine bildiğiniz bizim işler işte. Silent Tank Down aga. Buna, buna bir silent. Kimsenin ruhu duymaz kardeş. Sen rahat ol. Şöyle uçayım şuraya. Hop. Güzel. Evet koçlar. Ne yapıyoruz? Bakalım bakalım şöyle. Ne yapıyorsunuz lan mallar? Herkes burada amına. Oğlum ilk önce şuradaki elemanları halledeyim gençler ben en iyisi. Sıkıntı olmadan güzelce ne.
Our work is nearly done. My calibrations are almost complete, and the cloud burst will soon be charged.
Aslan sen insene ha. Oo, ben buna silent yapamam ki ama. Çok yüksek.
Until then, keep supplying me with energy cells.
Yo, hadi lan. Gel aslan. Sessiz sessiz sessiz. Şşş. Çok güzel. Bir eleman daha vardı. Ha, o abimiz de burada. Okay. Silent atalım bu abiye de. Gel koç. Sakin sakin. Sessiz sessiz. Şşş. Adam geliyor. Güzel. Tamam. Kaçtık. Temiz.
Copy that. Where are the others?
Sakin aslan. İş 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 iş. Sessiz aslan, sessiz. Evet. Kim kim kaldık gençler? Ha, bu elemanlar beni fark etti galiba. Okey. Aynen öyle. Şuna bir silent. İş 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 iş. Sessiz sessiz sessiz. Aslan sessiz. Şşş. Çok güzel. Güzel güzel temizledim ya kolaycana. Tamamdır. Şöyle gidersem bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şş, şş. Koç. <laughs> Aldım delikanlıyı. Bağırma aslanım. Bağırma abisinin gülü, bağırma. Şşş, gel bakalım aslan. Şşş. Abi gördü beni. Fuck. Abi görme be. Kaç. Kaç. Tacmin koş. Aga beni siz kaybettiniz bence. Aramayın. Kim kim kaldık gençler? Ee, delikanlı abimiz var. Buna olmuyor değil mi?
How does he keep doing this? If you idiots could keep your eyes open, we wouldn't be in this mess.
Bunu kim yapmış olabilir falan filan diyor. Aga ben yaptım ya.
Hey, watch your mouth. Those chimps would make better soldiers than you.
Beyler ben yaptım, kusura bakmayın.
Nothing we can do for him. We spread out. Get revenge.
Aslan gel gel benim için gel. Gel kimin için geleceksin, gel benim için. Aslan öyle bir yerde durdun ki anasını satayım ya. Gel koç. On onu. Koç yavaş aslan. Obezite yavaş. Ağır yaşamlar lan bu. Aslanım benim be. Çok fazla çalışmışsın ya buddy. Kardeşim. Evet. Aslanı çıkaralım. Koç. Nasıl alacağım ben seni?
Yet. The cloud burst must be fully
Alırım canını ha. Şerefsiz, millete işkence yapıyormuşsun. Şş, bana bak bana. Yüzüme bak lan.
Batman, you'll help me, right?
Batman. He he edeceğim sana yardım. Yukarıdan mı acaba? Yo. Aga ben sana nereden yardım edeceğim be?
Let me out, Batman, please. I can help.
Bak burada bir şey var. Ama yok aga, bunun ilgisi yok herhalde. Aslan. Ha okey, talk time. Okey tamam.
You've got to get me out of here. They're insane.
Kes lan.
To me. You've got one more chance, Stagg.
Sen bana yalan söyledin. Sana bir şans veriyorum.
One.
I, uh, I, okay, okay.
Tamam tamam.
Look, uh, uh, Scarecrow came to me.
Bak Scarecrow bana yardım ediyor.
He uh, needed my help with the Cloudburst.
Cloudburst'te.
What does it do?
O, o, o benim Cloudburst'umu arıyor dedi. Aha, adama gaz verdi.
No, no, no!
Hayır hayır hayır.
<laughs> Don't, don't let them touch me!
Bana dokunma. Aha gençler, adam evet korku gazı aldı ve işte korkuyor.
The Cloudburst, Stagg. Tell me what it's for.
I don't know!
Bilmiyorum.
It's all over my skin! It's crawling all over my face!
Ay adam harbiden şey oldu lan.
I should leave you to your nightmare.
Oy. Koydu onu, uğradı. Adam bayıldı amına. E aslan. Ha okey, biz yolumuza devam. Eyvallah, tamamdır. O bunu doğru diyelim. Selamünaleyküm. Allah yine analiz.
Okay, this is it. The moment we've both been waiting for.
Oh koç.
Scarecrow's just down there. So are you gonna stop him and save Oracle?
Bak beni deli ediyorsun sen ha. Şşş.
Or am I going to get another hit of that delicious gas while you watch helpless as she dies?
Kurtaracağım Oracle'ı. Aga çok şey olmuş be.
How do we decide?
Hmm. Hangisi lan bunların Scarecrow? Bence sol Scarecrow.
Roll up, roll up. It's the Pick the Real Scarecrow show.
Sol Scarecrow Show.
So where's our first contestant? You, the one with the ear.
Arkadaşlar sizce hangisi? Bence sağ aga.
Step up and have a go.
Dur, sol mu yoksa?
What's your name, sir? Bruce? So, which one will it be, Bruce? Difficult, isn't it?
Bir dakika, farkları var mı?
<laughs> Is it the one on the left or the one on the right?
Allah Allah.
Making the right choice is so hard, isn't it? But what's the alternative? You don't want to be left watching the real Scarecrow destroy your precious city.
Dur bakayım. Bak, onun, bunun ağzında şey var. Bu aga. Bu. Analiz.
Bad luck, Bats!
Abi şaka mı? Arkadaşlar bence ne seçsem şey olacaktı. Yani ne seçsem de ikisinden biri de yani Scarecrow olmayacaktı yani.
You're not dying. Just feels like you are.
Ölmüyorsun. Sadece öyle hissediyorsun.
My toxins filling your lungs, drowning you in your greatest fear.
Gençler e, yani ikisinden birini seçsem de aynı olay olacaktı. Çünkü hikaye böyle sanırım.
A city engulfed in fear.
Yani seçip de o takedown atma diye <laughs> yani bir şey olacağını ben düşünmüyorum.
Betrayed by those you trust the most. Your darkest secrets revealed.
Çünkü bu kadar kolay olamaz.
As I tear your mind apart, Gotham will watch. I will cut that mask from your face, and the whole world will see the fear in your eyes.
Oo.
Then they too will understand.
Then they will understand. Aga lan bak dalgana.
There is no savior, no more hope, no more Batman.
O siktir lan.
Maybe it's already happened.
Lan Joker olduk.
Look at me! I'm amazing!
Bana bak. Muhteşem bir vücudum var.
Body! I can't believe how strong it is!
Çok güçlü hissediyorum. Gel koç. Hop. Hop. Gerçi aslında böyle şeyler yok. Bunlar hayal yani. Muhtemelen. Ben öyle anladım. Aslan dövüşecek delikanlılar var mı?
Astonishing.
Oy oy oy.
Such brutality.
Aslan. Oy.
Come on, finish him.
Hadi bitir işini.
Look at him. He's better than the creep who killed your parents.
Şuna bak. Oo gençler, Batman'in içine Joker işledi.
You need to do something. You need to stop him.
Lan.
Good. Good. Good.
Lan Bruce yapma. Sana adam öldürmezsin. Ananı avradını. Yok lan yok, öldürmemiştir. Yok aga yok. Öldürmez. Oy aslanım benim, tank gibi be.
Something's changed.
Artık bir şeyler değişti.
You're different.
Sen değiştin.
I prefer to call it a work in progress, but it does show potential.
You're trapped. There's nowhere to run.
Sen tuzağa düştün. Hiçbir yere kaçamazsın.
Who said anything about running?
Allah! Kim kaçmaktan bahsediyor ki dedi. Patlattı gençler. Aldı gitti. Allah! Aga adam ama planlamış ki bunu yani. Baksana helikopter falan filan aga anasını satayım. Ama Batman'e bak, Batman arkamda. Anam. Oy oy oy. Şuradan kaçtık lan. Oh fuck. Bayıl. Bayıl aga. İnsansın sen de, bayıl amına. Taşa vurdun kafana amına. Abi sen nesin be ya? Kanka yerde açamıyor musun onu? <laughs> Sadece ayakta mı açabiliyorsun? Oo ama manzara cidden efsane gençler.
Sir. Hmm. Bunu görmeniz gerek dedi.
How does it feel to see your city on the brink of ruin?
Oh fuck.
Your friends in the clutches of death?
Aga ne ara gittin oraya be? Kardeşim oraya ne ara gittin be gülüm?
You stretched yourself too far this time, Batman. And now your failure is all but complete.
Ya boş konuşma lan. Tamam hadi kes. Rescue Oracle.
Alfred, he's holding Oracle at the safe house in Chinatown. I'm heading there now.
Gidiyorum lan oraya, bekle. Lütfen acele edin dedi. Gidiyorum kardeşim, bekle. Oy daha fena uçtuk ya. Hadi bakalım gidiyoruz gençler. Tüm hızımızla. Hadi be. Yüksel bakalım aslan. Helalsin. Yalnız pelerini falan hep değişiyor aga. Arkadaşlar skinden skin'e değişiyor. Yani kıyafetten kıyafete değişiyor galiba. Yani ben öyle anladım. Allah. Selamünaleyküm.
What? We hurry all the way here and Crane's killed her already? <laughs> He's got no sense of occasion.
Allah.
We both know fear is theatrics, Batman. So permit me the indulgence of putting on this show.
Ooh, maybe I got Bagface wrong.
Boş konuşma.
Oh, oh, here comes the toxin.
Lan.
I can practically taste it.
Allah. Toksin. Ne oldu bana diyor. Ne oluyor? Barbara.
Yes, you see it now.
Evet görüyorsun.
The horror behind the glass. The monster that will be your end.
Aa korku görüyor gençler bizim.
Unless you pick up that gun and deny him.
Lan Joker lan. Lan şerefsiz. Lan sıkma sıkma bana, ölmüyorum. Batman git sen de aga.
It's me!
Lan geçtim.
She's gone, Alfred.
Abi yanlışlıkla geçtim.
Barbara.
Allah kahretsin.
Scarecrow was punishing me. He killed her.
Lan ölmüş. Arkadaşlar silahla kendini vurdu. Okey tamam. Tamamdır. Ulan neyse bir şey olmamış ya.
I should have protected her, Alfred.
Okey tamam. Kız kendini vurdu amına.
She's dead because of me.
Sıkıntı yok. Kız benim yüzümden öldü diyor Batman. Stay files. Aga kız öldü la. Batman ne yapıyorsun amına? Batman namaz kılacak. <laughs> Aslanım benim. Ya Joker bir git lan. Şerefsiz. Ben duyuyor musun? Duyuyoruz duyuyoruz birader.
He heard you. He is wondering how he can live with himself.
O sen duyuyor. Ulan be nasıl? Bizim yüzümüzden öldü lan.
Miss Gordon's death.
Aga.
Don't let it be for nothing.
Onun babası öğrense var ya bize neler yapar be.
Oh, you can't bring her back. Let Uncle Jay take charge. No more bad memories, no more pain, no more fear. Scout's honor.
Vay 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 vay.
Ivy. Oh, no.
Sir?
Alfred, run a satellite scan of the city. Let me know the instant you locate the cloudburst.
Ulan be. Gençler kız gitti be ya.
Where are you going?
G C P D.
Abi was o.
Ivy was immune to Scarecrow's toxin.
You think she will help?
Scarecrow'un toksinine karşı.
She doesn't have a choice.
Ee, ulan harbi öldü lan. Lan kapıyı aç. Kapıyı açın lan şerefsizler.
I can't risk being exposed to the toxin.
Hey, why don't you come in and join me? Maybe we could pick her brains off the wall and find out why she did it.
<laughs> Joker diyor ki e, neden içeri gelip bana katılmıyorsun diye, çok eğleniyorum. <laughs> Aa, ulan be harbi öldü mü lan? Oğlum ben inanmıyorum ha bu arada öldüğünü. Ölmez yani bu kız. İnanmıyorum aga ben. Ben gidiyorum hadi eyvallah. Bu kadar kolay ölemez çünkü kimse. Ya ana karakteri hiçbir şey bence kaybetmez. Lan.
Batman, what happened at the safe house was not some cruel game.
Ulan orospu çocuğu Joker.
It was necessary.
Ay ne e, Scarecrow. Ananı şey yapacağım.
Tonight is about more than Gotham.
Bekle.
It's about what you became in that room, the hero who failed.
Neyse gençler ya ben inanmıyorum dediğim gibi. Çünkü olabilecek bir şey değil.
That's what I want the world to see.
Ulan bu kadar kolay ölemez yani. Neden öldürsün ki? Scarecrow onu. Yani aklı varsa öldürmez, öyle söyleyeyim ben. Çünkü biraz saçma. Ben şuraya şeyi çağırayım, Batmobile'i.
Can you believe it? I was at Blackgate, the Asylum, Arkham City. Never seen Batman.
Aslan, Batmobile.
Not once. Period. Say goodnight, Batman.
Aga bunlar ne yapıyor be ya?
We're gonna mess you up.
Oğlum her yer var ya şey dolmuş ha.
Get out of the car! Move!
Tövbe yarabbi. Polis bile bana çarpıyor ama. Neyse devam gençler. G C P D. Vay. Aman diyeyim şöyle park edeyim. Okey. Tamamdır. Selamünaleyküm. Aslanlar. Evet be. Şunların şu yakışıklılığına bak.
Good to see you, Batman.
Lan. Şöyle açayım. Arkadaşlar burada oha mahkum. Bir dakika lan. Bu niye yeşil?
Hey, Batman. How you doing?
Sana ne lan?
Let me know if you need anything.
Seriously, if there's anything urgent, important, or, you know, confidential, come straight to me. I'll take care of it. A lot of guys here are on the take, big guy. But don't worry, Batman. You can trust me.
Aga bu şeyin adamı ama.
Hey, Batman, how you doing?
Aga hep aynı şeyi mi söylüyorum?
You heard the militia. They're saying Scarecrow's got a weapon.
Ya gidin lan buradan. Konuşmayın çok. Gençler o şeyin elemanı. Ee, Riddler'ın elemanı ama çözemedim valla. Gençler selamünaleyküm.
What the hell happened on that airship?
Ya
Scarecrow took the cloudburst.
şey ne oldu diyor.
I'm guessing that's bad.
E, hava gemisine diyor.
Where's Gordon?
He's still looking for Barbara.
Gordon nerede?
I can't reach him. Tell me you found him.
Ona e, ulaşamıyoruz dedi.
Cash. I'm sorry.
Cash. Ben üzgünüm.
Don't say.
Motor.
Not her.
If Gordon comes back here, lock him up. He goes after Scarecrow.
Oo.
It only ends one way.
Ulan be Barbara öldü mü lan, Allah Allah. Gençler ben inanmıyorum. Ya ana karakter, ya ana karakter demeyeyim de ana şey asla ölmez. Ya bence. Lan ırz düşmanı. Poison Ivy.
I need your help.
From where I'm standing, you need a miracle.
Yardıma ihtiyacım var.
Why didn't the gas affect you?
Senin gaz neden etkilemiyor dedi.
You are scared.
Sen korkuyorsun dedi bize.
You would be too if you knew what Scarecrow is planning.
And I should trust you. Why?
Sana neden güveneyim falan dedi.
Because without your help, every plant in this city will die.
Aga gel yardım et işte be.
About that miracle.
I created a spore to counter the effects of Crane's toxin. It's easy when you know how, and can manipulate plants on a molecular level.
Hadi aga yardım et işte.
Could it protect the entire city?
<clears throat> Aslanım benim be.
Theoretically, but there's no way I can produce enough on my own.
Neyse geçelim gençler. Vakit kaybetmeyelim. Yardım edecek işte bize.
Where to?
The botanical gardens. They're the oldest plants in Gotham.
Nereye gideceğiz dedi. Botanical Gardens'a.
They'll tell me what we need to do.
Okey. Bakalım ee, sana nasıl yardım edebileceğime bir bakalım dedi. Hadi bin git aslan. Hadi bakalım gidiyoruz gençler. Allah. Oy yavaş. Aslan geliyorum. Açılın yollara, bir bela geliyor. Vın. Aç yolu aslan. Ne oldu lan?
Cash, the shutter door isn't opening.
Cash.
What's happening?
There's one big mother of a tank driving around out there. It doesn't look friendly.
Neither do I.
Hmm.
Open the shutter door and I'll scan it from the rooftops. See if I...
I'll open it.
Hadi hadi konuşma çok lan. Aga bin şuna.
I need to analyze the Cobra tank for weaknesses before the Batmobile can leave G C P D.
I need to analyze the Cobra tank for weaknesses before the Batmobile can leave G C P D.
Az siktir.
I need to analyze the Cobra tank for weaknesses before the Batmobile can leave G C P D.
Okey. Lan hayır be. Patlat şunu. Patlat aga. Patlat. Ha. Eğil. Okey geç tamam. Gençler ee, şeyin Cobra Tank'ın güçsüzlüğünü şey yapabilmem için şey diyor bana.
There's the tank. I'll need to scan its hull to find a weakness I can exploit.
Okey tamam geldik zaten. Hold scan.
I need to zoom and focus on the target to scan from this distance.
Aga tamam yapabilirsiniz. Yani sıkıntı olmaz. Bence.
That's the rear scanned. Now I need to scan the sides.
Şimdi yanından bakmam lazım dedi.
I've already analyzed this section. That's the left side scan. I just need to scan the right side.
Sağdan diyor. Okey. Sağdan biraz daha scanlemem lazım dedi. Tamamdır.
The Cobra drone has enough firepower to rip the Batmobile to shreds in just a few shots, and its armor is too thick for my weaponry to penetrate head-on.
Oo, okey. E aga.
However, there is a weakness.
Hmm.
The drone's rear exhaust port leads straight to the power core.
Drone.
One well-placed shot with the Batmobile's sixty millimeter cannon should take it out.
Hmm. Aga tamam alırız ya. Öğrendik. Destroy'du. Arkham Knight. Cobra drone.
I need to get out of the tank's range before I can call in the Batmobile.
Okey tamam. Gidip şey alalım gençler. Aracı. Koç. Ben mi gideyim oraya? Aga çık işte şuradan be. Abi şuraya gel ya. Hadi ya. Gel abi şuraya. Ha geliyor. Anasını satayım bozuk mu ne? Hadi bakalım gidiyoruz gençler.
I can use the radar to track the drone's movements and get behind it for a clear shot of the exhaust port.
Arkadaşlar içeriden e, sesler geliyorsa kusura bakmayın. Yani <laughs> yapacağım bir şey yok. Bir dakika şimdi sessiz olmamız lazım sanırım. Şöyle. Lan sessiz dedim gaza basıyorum. Aa ne yapacağım lan? Dur lan dur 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 dur. Hadi tamam abi şu an. Okey tamam.
Cobra Scout destroyed.
Bu kadar mıydı?
We know what caliber rounds he's using.
Vay gerçekten bu kadar kolaysa bayağı iyi.
The armor was impenetrable.
Tamamdır. Ee, şimdi şey yapalım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada kalalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere artık. Arkadaşlar canlı yayınlara katılın. Bol bol canlı yayınlar yapıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay veya canlı yayınlarda görüşürüz. Bay bay dostlar.